Anatre tüy yok edici harika daha önce
Evet arkadaşlar, şimdi ablamız burada daha önce bir yıla yakındır kullanıyor. Evet ablam benim merhaba, tekrar hoş geldiniz.
bir videolar da var ablamız.
Şimdi anatürel tüy yok edici ilgili siz yaklaşık bir yıldır kullanıyorsunuz. Evet. Müşteri efendim memnuniyeti nasıl, devamlılık nasıl bu arada?
Şimdi abla tekrar çekelim. Evet.
Natürel çok güzel. Ben salonumda kullanıyorum. Bütün müşterilerimiz çok memnun.
Ha.
Ben de ağda sonrası kullanıyorum.
Evet.
Bütün herkese tavsiye ediyorum. Azalıyor, bitiyor. O zaman biz nasıl satış yapacağız diyorlar ama öyle bir şey yok.
Bazı salonlar korkuyor, ağda salonları.
Gecikiyor, geç çıkıyor ve mükemmel bir mucize.
He. Evet. Hiçbir şikayet aldınız mı? Herhangi bir şikayeti var mı? Hiçbir şikayet müşteri etti mi?
Hiçbir şekilde şikayet yok. Kaşını aldıklarıma bile sürüyorum, diyorlar ki ayda bir defa geliyoruz, çok rahatız. Zaten müşteri aydan ya iş kadınları hafta iki haftada bir geliyor ama ev hanımları gelemediği için ayda bir mükemmel. Biz çok memnunuz diyorlar ve bıyıkta bile çok mükemmel sonuçlar alıyorum.
Tamam oldu abla.
Herkese tavsiye ederim.
Sağ olun.
Hoşça kalın.
Teşekkürler, teşekkürler, teşekkürler abla.
Alo.
Evet arkadaşlar. Sadece ağda salonları için biz bunu yapıyoruz. Bilgi verelim. Evet arkadaşlar, şimdi anlatayım size. Arkadaşlar şimdi biz bu çekimi sadece ağda salonlara yapıyoruz. Lazer salonu alıyor efendim. Bir nevi bu tüy yok edici losyon tüyü gerçekten azaltıyor arkadaşlar. Ağda sonrası. Şimdi mevcut kartuş ağda efendim hani kullanılıyor arkadaşlar. Konserve ağda kullanılıyor, kalıp ağda kullanılıyor. Erkek kuaförleri de var ama en çok bayanlarda etkilidir. Şimdi tüyü ağdan aldıktan sonra arkadaşlar tüy alırken tüy efendim kökü yaklaşık 48 saat 72 saat arası büyüme süreci var. O süreçte anatüre tüy yok edici losyonu siz orayı ıslatırsanız efendim benim bir iki gün geçen tüyü bir seansta bile azaltıyor. Biz bunu Türkiye genelinde, dünya genelinde tüm ağda salonları ve ağda kullananlara biz bunu efendim tavsiye ediyoruz. Kesinlikle %100 etkili, kesinlikle %100 yan etkisiz ve biz bunu özellikle tavsiyemiz şöyle. Mesela bir bayan kuaförü gelir arkadaş, önce kendiniz bunu efendim test edin. Sağ sol kolda mesela bir bölgeye sürün, bir bölgeye sürmeyin ki etki bir seansta görün veya ayakta görün. Ondan sonra şu anda bu ürün zaten rekor sayıda satılıyor. Az önce Ayfer Hanım Fark Güzellik Salonu Ankara'da ablamız yani 2 yıl önce de bir video çektik. İlk o aldı. Genelde salondaki arkadaşlarımız şöyle bu ürünü hani etiketini efendim kaldırarak da efendim sunuyor. Tabi hak veriyoruz. Bunu hatta 150 TL satan ada salonları da var haklı olarak. Çünkü tüyü azaltan bir losyon normalde yok piyasada. Daha önce efendim Hürrem Sultan efendim hamam otu yağı vardı. Efendim karınca yağı vardı. Hepsi hikaye. Bu ürün en önemlisi %100 doğal, %100 halal. Ve bunu tekrar arkadaşlar göstereceğim. Bir yaklaştır mısın? %100 doğal, %100 halal.
İçebiliyorum. Sakın midenize şey yapmayın arkadaşlar lütfen. İçerinde ne olduğunu bildiğimiz için o yüzden içiyoruz ve Ağda salonlar için bu krizde, bu sıkıntıda az da olsa ek bir gelir için mutlaka Anatole Tüy Yok Edici efendim danışın. Türkiye'nin her tarafına ve yurt dışına değişik bayilik ve temsilcilerimiz var arkadaşlar. Bizi izlemeye efendim devam edin.